Neoklasik ekonomi düşüncesinden epistemolojik bir kopuşu temsil eden heterodoks yaklaşım günümüzde giderek ön plana çıkan davranışsal ekonomi ve nö, nö, nöro kim yazdı bunu? Nöroekonomi gibi alanların da etkisiyle daha fazla önem kazanmaktadır. Türkiye'nin özgül koşulları söz konusuyken ve hetero, heterodoks iktisada dair zengin bir literatür varken hatta ve hatta tüm küresel sarsıntılara rağmen ülkemiz birçok alanda olumlu gelişmeler kaydederken <laughs> çeşitli çevrelerce ekonomi modelimizin insafsızca ve adeta ideolojik bir saplantıya varırcasına eleştirilmesini şaşkınlıkla karşıladığımızı belirtmek isterim. Ayrıca